Ha, yine mi siz?
İsterseniz durağa uğrayıp şoför değiştirebiliriz. Sonuçta öküzün biriyle seyahat etmeme hakkına sahipsiniz.
Yok estağfurullah. O kadar da öküz değil. Ayıp ettim aslında.
İyi kız be aslında. Özür dilerim.
Özür dilerim.
Ya ben özür dilerim.
Ben özür dilerim.
Ya ben özür dilerim. Yani bembeyaz kıyafetinizi mahvettim sonuçta.
Ya ben size aslında öküz dedim ya. Düşünün yani.
Teşekkür ettim.
Ay yine dedim bakın. Yok yok öyle demek istemediğim halde dedim. Ya ne olur ben aslında böyle konuşmam normalde de işte bugün biraz benim gergin bir günümdü.
Ya boş verin. Unutalım olanlara, gelin barışalım.
Barışalım.
Şey, affedersiniz ben...
Ay, ay çok özür dilerim. Ben, özür dilerim.
Ben, hayır hayır bir şey yok. Tamam ben özür dilerim.
Lütfen ben özür dilerim.
Hayır ben özür dilerim.
Mantıklı ol kızım. Macera değil. Koca lazım sana. Koca.
Mantıklı ol oğlum. Bu kız bakar mı hiç sana?
Alo?
Ay mutlu yıllar canım arkadaşım.
Canım benim. Çok teşekkür ederim.
Ee, doğum günü kızı bakayım bugün neler yapıyor?
Evet o benim. İşten çıktım. Doğum günüm için hazırlandım. Şimdi gidiyorum. Tabii seni aramadım gelemezsin diye.
E herhalde kızım, nasıl geleyim? Baksana halime. Biri karnımda, biri sırtımda, biri tepemde. <laughs> Hoş geldin hayatım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu akşam çok kalabalık olacak. Mutlaka bir beyaz atlı prens bulacağım kendime. Ondan sonra da üstüne bineceğim. Dık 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 gideceğim. Tabii bütün olumlamaları da yaptım tabii. <laughs> Listeye uymayan adam imkan yok ya, imkan yok. Tamam ya ben şu an taksideyim hayatım. Sonra görüşürüz o zaman.
Tamam tamam öptüm. Hadi çüz.
Allah'ım ya. Bu kız evde kalmaya mahkum arkadaş. Ulan bu kıçı başı açık kıyafetiyle barda bulsa bulsa onunla yatmak isteyen abazan herifleri bulur.
Çok seksisin kızım. Bu gece muhakkak doğru erkeği bulup kendine aşık edeceksin. O Feride'yi de çatlatacaksın. Şey, benim bu gece taksiyle dönmem gerekiyor da. <laughs> Malum alkol falan. Buradakilere güvenemem şimdi. E, siz bu gece çalışacaksanız sizi arasam gelip beni alabilir misiniz?
E, olur tabii. Numaramı yazayım ben.
Lütfen.
Buyurun burada.
Teşekkürler.
İyi geceler.
Hey! Hey canım!
Ve doğum günü kızımız Biricik Hanım da geldi.
Ne haber Tolga?
Ne haber kız? Biricik kanalımızın editörlerinden, yalnız yakında terfi edip başımıza her an şef olabilir.
Öyle mi?
Tanıştırayım, kuzenim Tansel, ev bulana kadar Antalya'da bir aydır bende kalıyor.
Memnun oldum.
Ben de.
Tansel, Çin merkezli çok uluslu bir firmada üst düzey yöneticiydi.
Aa öyle mi?
O kadar da üst değil canım. <laughs>
Peki niye şimdi Antalya'ya geldiniz?
Çok sıkıldım. Ya yıllarca Amerika, Avrupa, Afrika derken memleketimi çok özledim. E bu güzel ortamları, sizin gibi zarif, hoş bayanları.
O zaman hem Biricik'in doğum gününe hem de kuzenim Tansel'in Antalya'ya gelmesini içelim.
Çin çin.
Haydi kızlar, fondip, fondip, fondip.
Mutlu yıllar.
Ya Biricik hadi ama oyun bozanlık yapma, gidelim Tolgalara.
Evet Biricik, itiraz istemem. Sabah kendi ellerimle kahvaltı hazırlayacağım sana. Ya daha nasıl kandıralım seni anlamadım ki.
Vallahi övünmek gibi olmasın. Çok güzel sucuklu yumurta yaparım. Doğum günü kızına özel.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim ama yarın iş var. Ben gideyim.
Ya sanki sadece sana iş var Biricik ya. Hem ne, kaç defa doğuyorsun he? Bugün doğum günün.
Aslıcığım, gelecek olursam gelirim. Israr etme. Tamam, kutladık bitti.
Ya bak Biricik, aramızda istemediğin hiçbir şey geçmez merak etme. Ama bu gece sensiz kalmak istemiyorum. Senden çok hoşlandım.
Ulan dingile bak ya, amma yapacak çıktı ha.
Ben de senden çok hoşlandım. Çok sempatiksin.
Çok şükür hala umut var, sempatik.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Taksi bekliyor çünkü. Gideyim ben.
E ben de seninle geleyim mi? Önce seni bırakırım. Belki bir kahve içeriz. E sonra ben evime geri giderim. Ne dersin?
Yalnız az önce abinizi eve bırakırken erken yatmayacağını söyledi. Sizi bekleyecekmiş. Bilginiz olsun.
Ne abisi ya? Abin mi var senin? Hiç anlatmadın bana.
Anlatmadım mı ya? <laughs> Fırsat olmamış demek ki. Anlatırım bir ara. Abiden bahsedilmez mi hiç? Abi sonuçta kardeş.
İyi gece.
O zaman sana iyi geceler. Rüyanda beni gör tatlı kız.
Bye bye Biricik.
Kurtardığın için teşekkür ederim ama bir daha işlerime burnunu sokmazsan sevinirim.
Kusura bakmayın ama ben zor durumdasınız diye yardım etmek istedim. E bir de size karşı borçlu hissettiğim için kendimi telafi edeyim dedim.
Tamam da şimdi boşu boşuna bir abi yalan uydurduk. Ben şimdi bunu nasıl açıklarım ileride?
İleride derken?
Senin için de sakıncası yoksa ileride de görüşmeyi düşünüyorum Tansel'le. Ne oldu, komik bir şey mi var?
Tansel. Tansel tam bu elemana uygun bir isim.
Ne varmış isminde? Hep senin ismin ne?
Benim adım Ahmet. Bilmem hoşunuza gitti mi ama.
Güzel isimmiş. Çok sevdiğim dedemin ismi.
Ah! Selamünaleyküm bey babayı o zaman adaşımmış.
Birkaç ay önce rahmetli olmasaydı söylerdim selamınızı.
Allah rahmet eylesin. Kusura bakmayın.
Sağ olun.
Ee, sizin adınız? Durun ben tahmin edeyim. Kesin Gül'le başlamalı.
Neden?
Eşsiz bir gülüşünüz var da.
Yani yaklaştınız sayılır. Ama gülüşle ilgili değil. Eşsiz dediniz ya. Benim adım Biricik.
Çok güzel isim. Ama bilmişim eşsiz derken yani. Ben tahminlerimde kolay kolay yanılmam açıkçası. Yani bilirim. Mesela beni eğer yanlış anlamazsanız yani Tansel denen elemana iki gün veriyorum.
Neden? Aramaz mı diyorsun yoksa?
Arar. O arar. Ama hani siz onu arar mısınız? Açın açın. Açın. Yani gerçi çok orijinal bir şey söylemeyecek. Özledim falan filan.
Alo.
Özledim. Bir sesini duymak istedim tatlı kız.
Tamam, birazdan konuşuruz ben. Çünkü şu an taksideyim de müsait değilim. Hı hı. Tamam, hemen arayacağım. Tamam, bay bay.
Mutlu yıllar. Böyle özel bir gününüzde size çok kabalık ettiğimi düşündüm. Eğer bugünkü bütün öküzlüklerim için bunu kabul ederseniz sevinirim. Ha, bu da hediyeniz.
Çok teşekkürler. Çok şirinmiş.
Rica ederim. E hadi. Ha, bir dilek tutun.
Alo. Daha inmedim. Tamam ama daha otuz saniye oldu. Evin önündeyim, arayacağım dedim. Apartmana giriyorum. Evet. Girdim, apartmandayım. Yukarı çıkıyorum şu anda.